RUZ-İ MAHŞERDE 15 Temmuz'un hesabı. Ahmet Taşgetiren karar. 15 Temmuz'un 3. yıl dönümü. Bir darbe girişimi, bir millet direnişi ve Türkiye'nin içine girdiği yeni süreç. Şüphesiz olağanüstü bir durum. Ülkenin kimyası etkilenmiş. Bu 3 yıl içinde Türkiye bir 15 Temmuz hesaplaşması yaşadı. Davalar açıldı, ağır mahkumiyetler verildi, bürokratik yapı içinde tasfiyeler gerçekleşti, zaman zaman yaptırımlarda aşırı gidildiği iddialarından doğan “mağduriyet” söylemi dile geldi. Bütün bunlarla birlikte darbe girişimi dahil her türlü fesadın merkezinde gözüken yapı çok net soruları cevaplamaktan kaçındı. İktidarın uygulamalarından “mağduriyet” doğması, kendisine yöneltilen tüm fesat iddialarının da bu görüntü arasında kaybolup kitlelerin bağlılığının devam etmesi beklendi. Bağlı kitlelerin zihninin çok net olmadığını tahmin edebiliyorum. Mağduriyetlerin asıl günah üstünü perdelediğini de biliyorum. Ama bir gün var. RUZ-İ Mahşer diye bildiğimiz bir gün, her şeyin ayan beyan ortaya çıkacağı bir gün. Diller itiraf etmese bile ellerin, ayakların, hatta derilerin tanıklık edeceği bir gün. Allah'a ve ahiret gününe iman edenler bunu bilir. Dini metinlerde hem Ruzi Mahşer'i bilip hem de Allah görmüyor, ahiret hiç gelmeyecekmiş gibi davrananların büyük aldanış içinde oldukları ifade edilmiştir. Orada şu soruların sorulacağından emin olmak gerekir. Darbe girişiminin neresindeydiniz? Adil Öksüz sizin neyiniz olur? Akıncı üssünde operasyona katılan sivil adamlar neyiniz olur? Uçaklardan insanların üzerine bomba kusan adamlar neyiniz olur? Neden bunların hepsinin bir yerlerde sizin kurduğunuz örgütün elemanı oldukları ortaya çıktı? 250 can kaybı, 2196 yaralı. Bunların kanında payınız ne kadar? Cemaat diye bilinen ve bu sebeple dinle iltisaklanan bir yapıyı fesat ocağı haline getirmenin vebali üzerinde düşündünüz mü? Yüz binlerce insanı fesat ocağının irtibatlısı, iltisaklısı haline getirmenin, yani size ilişen herkesi çamura bulamanın vebali üzerinde düşündünüz mü? Neyi yapacaktınız iktidarı devirerek? Dinden yola çıkmışsanız hangi dini hizmetle bağlantılıydı 250 insanı bombayla parçalamak? Soru çalıp milyonlarca insanın kul hakkını ihlal ederek hangi mukaddes davaya hizmet edeceğini sorulduğunda ne diyeceksiniz Ruzi Mahşer'de? Dini görünüm içinde yaptığınız akıl almaz fesat işlerle dine ödettiğiniz bedelin hesabı sorulduğunda Halik-i Zülcelal'in huzurunda ne diyeceksiniz? Emniyetteki adamlarınız insanların mahremlerine göz atarken ahirette bunu nasıl savunacağınıza dair de bir gerekçe geliştirdiniz mi? Yargıdaki adamlarınız adaletin canını okurken Allah'ın huzuruna sunulacak inandırıcı bir gerekçe de hazırladı mı? Bütün bu adamlar bir hoca efendinin büyüsü içinde aklını izanını bir kenara bırakırken o kişi insanların böyle bir akıl tutulması, böyle bir büyülenme içine girdiğini nasıl görmedi? Ve yarın herkes imamlarıyla mahşer ortamına geldiğinde imamlar nasıl bir savunma yapacaklar, büyülenmişler kendilerini nasıl savunacaklar? 15 Temmuz konusunda bugüne kadar dilinizi yuttunuz.
Darbe süreci içinde yer alıp da sizinle iltisakı, irtibatı apaçık olanları nasıl izah edeceğinizi bilemiyorsunuz. Evet, ortada 250 can var toprağa düşen, 2196 yaralı var. Aslında dine hizmet sahikiyle hareket eden ama tek kabahatleri sizinle buluşmak olan yüz binlerce insana kendinizden bir leke bulaştırdınız, hepsini kendi savaş mantığınızın uzantısı haline getirdiniz. Çıkıp bütün suç bizde, bu insanlar temiz insanlar demek gibi bir civanmertliği de göstermediniz. Amerika'ya, Avrupa'ya sığındınız, dinden yola çıkan bir hareketi Müslüman bir ülkeye karşı casusluk çetesi haline dönüştürdünüz. Bütün bunların insanların zihninde nasıl bir yara açtığı üzerine en küçük bir düşünce geliştirmediniz. Nasıl savunacaksınız kendinizi RUZ-İ Mahşer'de? O savunmanızın bir parçasını da dünya gözüyle bizlere gösterseniz ya, bir şey deyin. Ankara'yı şunun için bombaladık, köprüde insanların üzerine şunun için ateş açtık, şunun için, şunun için. İktidar yanlıştı, şuydu buydu. Hizmet hareketine mi düşmüştü iktidarın yanlışlarını düzeltmek? Ki iktidarı birçok yanlışa da sizin paralel ortaklığına sürükledi. Parti olsaydınız, insanlara ulaşıp onların desteğini alıp iktidara gelip yanlışları düzeltseydiniz, askere ulaştınız, iyi diş ettiniz. Polise ulaştınız, iyi diş ettiniz. Hakime, savcıya ulaştınız, iyi diş ettiniz. İmamlığı fesat kurgusu haline getirdiniz, öğretmeni soru çalma eylemine bulaştırdınız. Türkiye'deki dini hizmetlerin kaç yılına zarar verdiniz, kaç gencin zihnine zehir akıttınız anlayabiliyor musunuz? RUZ-İ Mahşer'de yakanıza kaç insanın yapışacağını öngörebiliyor musunuz? Ve bu işin tevbesi üzerinde düşündünüz mü? Mehmet Şevket Eygi için. Dar-ı Beka'ya göç kervanına o da katıldı. Rabbimizden rahmet diliyoruz. Müslüman ve zarafet vurgusu her zaman yad edilecektir.